Kaos'un kenti Lahor'dan herkese merhabalar.
Okey, vuruyorum ilk boyayı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ama bize bunların yarın sabah hazır olması gerekiyor. Güzel çalışıyor, güzel iş.
Güzel. İlk paramızı kazandık. on rupi.
On.
Bereketli olsun inşallah. Baharatlardan çok fazla almaya gerek yok diyorum.
Burada daha fazla baharat satıldığı için daha fazla baharat alıyoruz.
Abi adam çalışmıyor, yatıyor ya.
Emre abi şunu da sen atar mısın abi?
Emre abi şuna hadi.
Hadi Enes, buraya yatmaya gelmedin, çalışmaya geldin. Şu, şu projede var ya, benim kadar çalışan kimse olmadı şimdiye kadar ya.
Tutalım.
Kardeşim ustanın işine karışma. Karışma abi.
Alttan destek, alttan destek Enes.
Her işimizi, her iş...
Ura usta gidiyor.
Allahu Akbar.
Benim Ailem serisinde Pakistan Lahor'a bağlı iç şehirdeyiz.
Bugün inşallah Tarık Ahmet ailesiyle tanışacağız. Şimdi Tarık Ahmet ailesinin evinin bulunduğu sokaktayız. Buralar böyle çok dar sokaklar. Yaşam da biraz zor.
Eski şehir olduğu için herhangi bir araba yolu vesaire yok. Sadece yürüyerek gelinebiliyor ve fakir bir bölge.
Ama şey, bu sokak aralarından motorlar falan geçiyor ya abi.
Evet. Evet. Sokağına motor geçebiliyor. Küçük arabalar geçebiliyor. Aga bana yanlış bilgi vermişler. <laughs>
<laughs> Selamünaleyküm. Biz aileyle tanışmaya geldik abi. İlk başta onu söyleyebilirsin istersen.
Beş çocuk var. Hepsi okula gidiyor.
Beş kişi bu odada yaşıyorlar. Beş çocuğu da okula gidiyor muydu abi?
Evet.
Evet.
Yani herkes gidiyor.
Beş çocuğu da gidiyor.
Aynen.
Altı yıl önce on, on, çocukların babası öldü.
Vefat etti.
Yani onların kendi bir dükkan vardı.
Ne gibi?
Bakala, bakala,
Bakkal mı?
Bakkal.
ha.
Ha. Şu an işliyor mu? Boş.
Dükkan vardı eskide, şimdi de o oda boş. Çünkü elimizde o kadar para yok ki o
Şu dükkandan kası şu girişteki dükkan mı abi? Hemen kapının girişinde sağ tarafa açılan bir tane kapı var.
yok, aynı o dükkan.
Ha, o dükkan. Zaten orası şey bir durumda şu an. Boyasız falan çok kötü bir durumda yani.
O sesi çok kötü.
Atıl durumda yani.
O zaman ailemizi daha fazla tutmayalım.
Yani çok bakmadım.
Biz bir o dükkanı görelim. Belki o dükkanla ilgili bir şey yapabiliriz.
Evet.
Evet, ailemizin dükkanı burası. Dükkan bayağı bir bakım istiyor. Boya yapılması lazım.
Sıva falan da yapılması lazım ama tabii biz böyle daha hızlı bir çözüm hani üretmemiz lazım yani.
Hı.
Hani
Şimdi Haris abi, burada sen az çok hakimsin. Buraya biz bir market açsak, bu aile bu marketten kazanmış olduğu parayla kendi hayatlarını idame ettirebilirler mi? Kendi ayakları üzerinde durabilirler mi?
burada çünkü hani gelirken gördük vardı böyle bakkallar, büfeler falan.
Böyle gibi yerlerde çünkü insanlar çok uzak yerde gitmiyorlar. Yani eşyalar almak için hemen yanımızdaki dükkana gidiyorlar. Eşyalar olursa
Bizim mahalle bakkalı gibi işte, aynı mahalle bakkalı.
Aynen.
Kaç para kazanırlar abi?
Yani ortalama ne kadar? Aynen.
yani böyle gibi ortalama diyebiliriz ki kar olarak yirmi beş bin rupi kolaylıkla
O zaman buranın tadilatını yaptıralım. Mobilyalarını alalım.
İlk eşyalarını da biz alalım hatta, lazım eşyalarını satın alalım.
Bakkal market malzemelerini de satın alalım. Burayı inşallah güzel bir markete çevirelim. Okey, vuruyorum ilk boyayı. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Öyle mi boyanıyor abi? Abi sağ sol yukarı aşağı değil de sadece yukarı aşağı olabilmesi gerekmiyor mu?
Ya bu benim stilim abi. Sen ne karışıyorsun buna?
It is good. Benim işimi elimden alır diyor.
Aynen aynen.
Maaşı ise sabah dokuzda başlarım.
O zaman ben bir yapayım, piyasanın en iyi boyacısı olayım hemen abi. Emre abi biraz da biz boyayalım ya. Bizim de katkımız olsun biraz.
Emre abi daha fazla yapmasın diyor. İşimi kaptırmak istemiyorum diyor.
Ben küçükken bu arada ben üçe giderken ayakkabı boyacılığı yapıyordum aynı zamanda. Vallahi.
Anas, you should learn some techniques from Chachaji.
Tabii tabii, I have a technique. Special technique bro.
Yeah, it's okay.
Tamam, orada güzel muhabbet ediyoruz.
Duvar boyuyorsun abi. Tuvale şeyi çizmiyorsun.
Tamam abi, duvar boyuyoruz işte. Abi biz her yaptığımız işi özenle yapıyoruz.
Bak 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 boyacı ne diyor bak.
Emre abi.
Best, all the best.
Bu, bu nasıl?
No.
No?
नहीं नहीं.
Ne?
Who is good?
Who is better? Who is better? Me or me or him?
Fast, fast.
Fast. Okay, okay, fast. Abi bana excellent dedi, duydun mu? Ha, good. Okay, okay, good, good.
Amatör. Amatör.
Derda usta, usta diyor ki safi rüzgar diyor abi. Çevirebilir mi abi? Safi rüzgar.
Second. Third.
Third. You, bro you, you broke my heart.
Fast diyor.
Evet, şimdi mobilyaları almaya gideceğiz. Boyacı amca her ne kadar kalbimi kırsa da kendisini sevdim.
Biz tabii boyanın tamamını belki yapamadık ama boyacı amca buranın boyasını güzel bir şekilde tamamlayacak inşallah. Biz de hani zamandan kazanmak için nereye gidiyoruz? Mobilyaları almaya gidiyoruz.
Mobilyaları almaya gidiyoruz. Yani mobilya dediğimiz raflar, masa vesaire.
Evet.
O zaman biz gidelim alışverişimizi yapalım. Amca da burada devam etsin. Kolay gelsin.
Allah hafız.
Tarık Ahmet ailesinin açacağımız marketin rafları ve mobilyaları için mobilyacımızın yanına geldik.
Geldik abi.
Geldik.
Ee,
Siparişi vereceğiz mobilyacımıza. Ama bize bunların yarın sabah hazır olması gerekiyor.
दुकान थी पुरानी, आप जानते हैं। अब हम वहाँ पे एक नई दुकान बना।
zaten dükkan yani yakın hemen.
O zaman ustamız bugün hızlıca ölçüsünü alsın. Sabah da inşallah raflarımız hazır olsun. O zaman bu işimizi de bitirdik.
Ne yapıyoruz? Buradan nereye gidiyoruz abi?
Buradan ürünlerimizi almaya gidiyoruz.
Şu an ama açık değildir değil mi abi?
Doğru, şu an vakit bayağı geç oldu. Yarın sabah erkenden boyacımız boyasını bitirmiş olur. Ustamız da mobilyaları takmış olur. Biz de öğlene kadar inşallah alışverişimizi yapmış oluruz.
Tamam, biz de
Yarın marketimizi açmış oluruz.
ustamıza teşekkür ediyoruz.
Okay.
Evet, şu an dükkanımıza malzeme almaya çarşıya geldik. Burada hemen yakında bir yerde toptancı var. Toptancıdan malzemeleri alacağız. Çarşı baharat kokusu çok fazla yoğun.
Bu adamlar niye maske takıyor diye aklınıza gelebilir tabii. Kimse takmıyor, biz takıyoruz.
Boğazımız yandığı için, biz de alışık olmadığımız için maske taktık. Şimdi toptancıya gidelim. Oradan malzemeleri alalım. Sonra dükkana geçelim oradan.
Hadi gidelim hemen.
Evet, şimdi dükkan ne tarafta abi acaba? Toptancı. Şimdi buradan şey mi? Bakliyat alacağız abi.
Burası Asya bölgesi olduğu için pirinci daha fazla alacağız. Yani bir çuval elli kilo alacağız.
Malzemelerin tamamını buradan almayacağız. Yani bizim için uygun olanları biz buradan alacağız. Buradakileri halledelim abi hemen.
Tamam.
Neye yükleyeceğiz biz bunları?
Bir araba çağıracağız abi şey.
Buradan bir tane araba çeviririz.
Rikşa çağıracağız bir tane.
Rikşa.
Rikşaya yükleyeceğiz.
Acayip.
Arabası var ya.
Aslında ben seviyorum bu kokuyu ama büyük ihtimal uzun süre şey yapsam etkileyebilir.
Bazı dükkanlarda özellikle çok yoğun koku var.
Evet.
Şimdi biz mesela buradakiler nohut, pirinç falan var ha.
Bakliyat.
Bunların hani bir kokusu yok ama kimyon, mimyon böyle değişik baharatların olduğu dükkanların önünden geçerken böyle
Abi. Bir de her tarafta rikşalar, bir taraftan motor geçiyor, bir taraftan bisiklet geçiyor. Burada böyle sağına soluna bakmazsan yani Allah muhafaza <clears throat> her an bir kaza olabilir ya.
Bak bu sabunmuş abi. Değişik bir sabun. Herhalde bunu kesiyorlar ama bayağı sert bu ya.
Abi bu dükkanda duranlar bütün gün burada nasıl duruyor abi?
Burada
hijyen malzemelerini, temizlik, hijyen hepsini buradan alalım abi.
Bir de burada görebildiğimiz gıda ürünlerini falan da buradan alabiliriz yani.
Çayı da buradan alalım o zaman.
Tamam. Baharatlardan çok fazla almaya gerek yok diyorum.
Burada daha fazla baharat satıldığı için daha fazla baharat alıyoruz.
Tam da işte.
orada fazla kullanılandan kırmızı kırmızı baharattan aldık beş kilo.
Kırmızı baharat beş kilo alacağız.
En fazla kullanılanlar.
Diğerlerinden de normal aldık. üç kilo üç kilo aldık. İyi yani.
Evet abi, şimdi burada malzemeleri aldık. Şimdi taşınması kaldı işte. Araç gelecek.
Buradakileri buradan hemen yükleyeceğiz. Öbürlerini de şu bakkaldan aldık, market gibi bir yerden aldık ya, onları da taşıyıp buraya yükleyeceğiz.
Ha, oraya araç girmiyor.
Ara sokağa giremez çünkü. Öyle buraya gelsin yükleyelim, götürelim yani. Şu beni sıcakta çok bunalttı ya. Açıyorsun baharat kokusu takıyorsun, sıcaktan çok bunalıyorsun ya. Nefes alamıyorsun.
Abi bunlar bunlar bayağı ha, oradan mı atlıyor?
Oha bayağı ağır ha. Allah!
Ben ustabaşı. Ustabaşı. Hadi Enes, buraya yatmaya gelmedin, çalışmaya geldin. Birinin de malların başında durması lazım.
Enough. Nerede? Çık. Emrah biraz da sen çalış ya.
Ben ustabaşıyım abi. Burada ben malların başında durmazsam kim şey yapacak? At brother at.
Abi adam çalışmıyor, yatıyor ya.
Emre abi şunu da sen atar mısın abi?
Emrah abi şunu hadi.
Lütfen. Lütfen abi. Malzemeleri araca yükledik. Ee, şimdi malzemeleri bakkala doğru götürüyoruz.
Geri.
Daha sonra da bakkala yerleştireceğiz.
Bu arada yeni kıyafete çok yakışmış Enes abi.
Bu arada bize bunları hediye ettiler. Sindh bölgesine ait bir atkı. Ajrak diyorlar buna. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Topi diyorlar galiba. İkisi de Sindh bölgesine ait. Trabzonspor kutlamaları Pakistan'da <laughs> devam ediyor. Lahore, kaosun kenti.
Kaos'un kenti Lahore.
Kaosun kenti Lahore'dan herkese merhabalar. Abi kao gerçekten güzel. Bu kaosu sevdim. Çok tarihi bir yer, kültürel bir yer.
Ya şöyle e, İslamabad'la kıyaslayınca İslamabad çok düzenli bir şehir.
Çok canlı, evet, harika ya.
Yani mesela trafik falan bile yok doğru düzgün İslamabad'da. Ama Lahore...
Lahore gerçekten hayallerimi süsleyen şehir oldu. <laughs>
Düşün, Türkiye'yi düşün. Türkiye nasıl tarihi, işte trafik var, kaos var. Burada da öyle. Sadece burası daha gelişmemiş bir yer ama işte biz yaşadığımızı burada hissediyoruz yani. Hayat. Hayat.
Emre abi mikrofonunu kapatmış herhalde.
Derda o zaman bir sen bize bir ilahi söyle ya. Beraber söyleyelim.
Şu an bu gösteriye giderken.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Burası şehir merkezlerine falan nazaran bayağı eski bir yerleşim yeriymiş. Hani çok fazla eskiden böyle araç vesaire falan olmadığı için yeni yerleşim yerlerine nazaran sokaklarını çok dar yapmışlar. Bir de burada elektrik sıkıntısı oluyormuş. Sürekli elektrik olmuyor yani. Elektrik zaman zaman kesiliyormuş. O yüzden yaşam burada merkezi yerlere göre daha zor diyebiliriz. Ama yine şey yani kalabalık olduğu için canlı yani hani. Yani her şey var. Bakkal var, berberi var.
Buradaki insanların dışarı alışveriş yapmak için çıktıklarını pek düşünmüyorum aslında. Burada alışverişlerini hallederler. Burada ben kırtasiye de gördüm çocuklar için. Sanki küçük bir şehir burada. Dikkat et. Bayram dikkat et.
Bakkalın yanına geldik. Boyası yapılacaktı. Tezgah, raflar getirilecekti. Marangozumuz bunları hızlıca yapmış yani maşallah. Hızlı bir şekilde monte etmiş. Boyamız tamamlanmış. Raflarımız geldi. Tezgahımız geldi. Ama büfe tarzı olduğu için.
Burada şey yok, dük- dükkanın içerisine girme şeyi yok.
Aynen.
Türkiye'deki marketler gibi değil yani. Burada diyeyim bir o küçük evin zaten odasını ayırıyorlar markete.
Büfe gibi ya. Büfe gibi abi. Büfe gibi. Büfe diyebiliriz.
Dışarıdan alışverişini yapıyorsun yani. Zaten rafları görebiliyorsun içeride neyin olduğunu.
Ya şimdi şöyle. Bu zaten bence buranın coğrafi, yani daha sonra fiziki şartlarının zorladığı bir şey. Şimdi zaten burası dar. Adam zaten içeriye çok geniş bir bakkal yapamaz. Bu zorunlu kılıyor yani böyle olmasını. Baksana.
Yani zaten hani dükkan mantığı değil. Evin bir odasını dükkana çevirmişler.
Tabii. Ev burası. Tarık Ahmet ailesinin evi hemen burası. Yan tarafta hemen bakkalları olacak. Yani onların çalışması açısından da çok kolay.
Evin içerisinden bakkala da bir giriş kapısı var.
Bakkalı da inşallah annemiz işletecek. Değil mi? Öyle.
Anne ve büyük çocuk. Bazen anne bazen büyük çocuk. Ben de durabilirim dedi.
Benim Ailem serisi tüm hızıyla devam ediyor.
İleriki projeler için bizimle kalın ve videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Bu arada siz de bu konseptle alakalı görüşlerinizi, önerilerinizi, özellikle ailelere yönelik e, yapmış olduğumuz projelerle alakalı görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Şunu abi çekimlerde.
Ayrıca şimdi bu konsepte, yeni konsepte de destek olmak için videoyu beğenip like atıp kanala abone olabilirsiniz.
Evet, şu anda Pakistan'ın en büyük ve en hızlı ustasını izliyorsunuz. Ne kadar hızlı çalıştığını ve ne kadar usta bir şekilde monte ettiğini görmektesiniz.
Güzel çalışıyor, güzel iş.
Güzel. Maşallah tüm gücüyle çalışıyor abi yani. Allah razı olsun. Biz de dedik yani yardım edelim ama abi istemedi artık.
Bir şey söyleyeyim, daha boya yapmayı bilmiyor, bunu yapacakmış. Safi rüzgar ya.
We can help help.
Türk İş Amele.
Emre abi diyor ki gö gölge etme başka ihsan istemez.
Adam diyor ki şimdi kıracaksın diyor, bütün emekler boşa gidecek diyor. Zaten zaten yalandan bir şey taşımıyor. Aldığımız yerde bir şey taşımadı eşyalardan, malzemelerden.
Şu, şu projede var ya benim kadar çalışan kimse olmadı şimdiye kadar ya.
Bak bak cevabımı veriyorum bak. Emre abiye cevabımı veriyorum. Bak bak, bak yalandan bak. Dur dur yalandan ben de kaldırayım.
Şöyle dokunalım abi.
Aynen dokunalım abi.
Dur lan elim kaldı altında.
Abi şaka bir yana gerçekten yani yardım edelim dedik ama usta istemedi neden?
Abi usta diyor ki kardeşim ustanın işine karışma. Karışma abi.
Ama abi biz de karışmıyoruz.
Sen kameraman istiyor musun? Al kameramanı ver, çekeyim kamerayı ver. Ver çekeyim.
Beraber tutuyoruz.
Ver abi ver.
Enes.
Haydi.
Hep beraber tutuyoruz, havaya kaldırıyoruz abi.
Enes kardeşim kamerayı elinden bırak.
Herkes işini yapar. Kaldırıyoruz.
Haydi bismillah.
Haydi Allah bismillah.
Haydi bismillah.
Biz çalışırız Enes, sen kenara çekil.
Ben akıl vereyim. Emre abi biraz yukarıdan tut.
Emre abinin o tek eliyle desteği olmasa
Ustanın işine karışmayın abi, adam kaç yıllık usta yani.
usta su terazisiyle bakıyor yamuk mu değil mi?
Hayatında kaç tane su terazisi gördün?
Abi bizim evde kırk tane su terazisi var Enes kardeşim. Biz öyle evimize usta çağıran ailelerden değiliz yani.
Ye. Alttan destek, alttan destek Enes.
Her işimizi her işimizi kendimiz yapıyoruz.
Ural usta gidiyor.
Allahu Akbar.
<laughs> Merdiveni tutun abi.
Merdiven sağlam değil ya.
Aa, Enes ben hepsini tutamam abi, onu da sen tut merdiveni.
Ne ya?
Merdiveni de sen tut abi. Tezgahımız da geldi.
Tam şu ön taraf var ya bak, şu ön tarafta olacak, burayı kapatacak. Şuraya cam gelecek. Ablamız bu tezgahın başında olacak şurada olacak.
Müşteri gelecek. Buyurun ne istemiştiniz? Kasamız burada.
Kasamız da burada. Çekmeceler burada.
Very nice, okay.
Good job brother, good job. Şöyle bir poz verelim mi?
Aynen.
Dükkanı bugün açıyor muyuz beyler?
Açıyoruz bugün.
Açıyoruz.
Emin miyiz?
Eminiz.
Eminiz.
Satışımızı yapıyor muyuz?
Yapıyoruz abi.
Zaten pek bir işimiz kalmadı. Şimdi bir bez bulalım. Temizliğimizi yapalım.
Temizleriz. Temizliğimizi yaparız en son. Sonra malzemeleri raflara dizeriz.
Sonra satışımızı yaparız, karımızı veririz.
Yolumuza devam ederiz.
Yolumuza devam ederiz.
Hafif ıslatmak lazım bunu ya. Kuru bezle neyini sileceksin abi bunu? Tozunu alırsın sadece. Bir üzerini sil.
Az bir şey yapın.
Aha. Biz evde az temizlik yapmadık. Başka bir bez olsaydı ben de yapacaktım da başka bez.
Aynen bez olsa yapardın aynen. Çalışan varsa benim ya. Sen görüyorsun çalışanı ya.
Sen burayı bitir abi istersen, ben de diğer tarafı yapayım. Ben de diğer şeyi yapacağım, rafları.
Evet, şu anda içeri girip raflara eşyaları dizeceğiz. Bizim bakkalımız daha güzel oldu abi.
Evet.
<laughs> Daha alıcı, daha böyle bir cafcaflı oldu, güzel oldu yani.
Bu bakkal neredeyse böyle beş yıldır kapalı. Ee, buranın böyle yeniden hayata geçmesi bizim açımızdan kişisel olarak da gerçekten çok anlamlı. Şimdi aslında bakkalın açılışını tam yapmadık. Ustamız buradaki işlerine devam ediyor. Küçük ufak tefek şeyler kaldı ama bakkalı gören bir müşterimiz geldi. Şu an ilk müşterimiz, ilk satışımızı yapacağız. Gel.
Satalım bismillah diyelim abi. İlk siftahımız olsun.
Hey brother. Ne istiyormuş abi? Şeker istemiş.
Ha, şeker, şeker istiyor.
Kaç paradır ki abi şeker?
Bilmiyorum abi artık onlar. Beş şeker verdi. Beş şeker kaç rupi baksana.
Bu kaç rupi abi? on rupi.
on rupi. Tanesi iki rupi.
on rupi
Aa, daha veriyor, daha veriyor.
biliyor demek ki fiyat.
Ha, tanesi bir rupi galiba.
Oo, okey. E, İlk paramızı kazandık. on rupi.
on rupi.
Koy abi kasaya.
Bereketli olsun inşallah.
Hep birlikte koyalım abi.
Ver çocuğa kendisi koysun.
Aynen.
Hadi Allah bereket versin. İlk satışımızı yaptık.
Tamam.
Bak geldi bizimki.
Evet, mutlu müşteriyi de çek abi. Yeni marketine, bakkalına kavuştuğu için. Züleyha çok mutlu. Çek abi Züleyha'yı. Bak görüyor musun? Gülüyor çocuk.
Bizim için küçük ama insanlık için, Lahor halkı için çok büyük bir adım. Dondurma mı dedi? Ha. Ha, kokomo. Abi şey, Züleyha acayip mutlu, orayı aç falan diyor böyle.
Müşteri akıyor abi.
<laughs> Abi paraları al, kaptırma abi.
Abi burada hiç para üstü yok herhalde.
Para üstü niye vermiyor?
Müşteriye bakın. Müşteriyle ilgilen abi. Boş konuşma orada. Müşteriyle ilgilen.
Al abi para.
Müşteri orada abi.
Para üstü niye vermiyor?
Bir tane daha istedi. Bir tane.
E para üstü.
beş rupi. Bir tanesi beş rupi herhalde.
Hacı para şey mi acaba kafasına?
Abi
Sen parayı ver, ben istediğim kadar veririm modumu.
istemediğine göre müşteri demek ki fiyatları biliyorlar abi. Evet, bir müşterimiz daha geldi.
Eli yetişmiyor.
Şey,
Mu?
Emre abi sen dükkandan çıkınca işler açıldı ha.
Dışarıda beni gören geliyor abi.
Müşteriler akın akın gelmeye başladı. Şimdi birazdan dışarıda anahtar teslimimizi yapacağız. Ee, ama müşteriler bize yaptırmıyor abi.
Resmi açılışımızı yaparsak müşteri akacak şimdi. Bekliyorlar daha açılış olmadığı için.
Tamam hadi o zaman açılış yapalım.
Hane halkı bekliyor.
Abi akın akın geliyorlar ya.
Daha anahtarı teslim edemedik abi.
Param olsa da ben alsam.
Abi yandaki adama baksana. Burada kalabalığı gördü, işi kurdu. Bak yanda. Adam var ya. Adam baktı kalabalık var, ticaretini kurdu hemen. Adam kesin Lahor'un Kayseri'sinden. Heh.
Bakkalla alakalı her şeyi tamamladık abi.
Aa, aa geldi. Müşteri geldi.
Küçük bir müşterimiz geldi.
Muaz.
Açılışı hala yapamadık.
Müşterimiz çok küçük ama.
Sen ne istiyorsun ya? Şeker istiyor herhalde.
Evet, para üstü para, <laughs> para üstünü almadı. Para üstü.
Evet, marketimizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Eksiğiyle, gediğiyle marketimizi tamamladık.
Abi sen çevir istiyorsan. Evet, burada büyük bir amaç için toplandık. Bu ailemize güzel bir bakkal dükkanı açtık. Hepinizi buradan alışveriş yapmaya bekliyoruz.
आप सब यहाँ पे आके खरीदारी करें, उसका हमें इंतज़ार है।
Bol bol şeker yemenizi ve diğer sevdiğiniz şeylerden sürekli almanızı tavsiye ediyoruz.
Marketimiz Lahor halkına hayırlı olsun.
Davul, çal!
Gel.
Müşteri geldi, müşteri. Gel gel gel.
Çeker misin?
Gören çocuklar geliyor abi.
Abi şuraya çeker misin? Bak daha anahtarı teslim edemedik yani.
Abi ben böyle beklemiyordum ya. <laughs> Ne kadar hızlı satıyor. <laughs> Çocuklar akıyor. Aha geldi. Derda boşalt dükkanın önünü kardeşim, boşalt ya. Evet, bakkalımızın açılışını yaptık. Anahtarımızı müşteri yoğunluğundan dolayı teslim edemedik. Şu anda anahtarımızı ailenin ikinci büyük oğlu Muaz'a teslim ediyoruz. Bundan sonra bakkal ona emanet. Teslim ettik. Allah hayırlı eylesin inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı bereketli kazançlar nasip etsin. Benim Ailem serisinde Pakistan Lahor'da Tarık Ahmet ailesiyle beraberdik.
Onlara bugün güzel bir bakkal dükkanı açtık ve satışları başlattık. Akın akın çocuklar gelip bir şeyler almaya başladılar.
Yani süreç beklediğimizden aslında daha hızlı ilerledi. Yani bu kadar hızlı bir sürede tamamlanacağını biz de düşünmüyorduk ama demek ailemizin bereketiyle gerçekten süreç hızlı ilerledi. Hatta bugün satış bile yaptık yani.
Türkiye ve dünyanın farklı ülkelerinde bu tarz projeleri yapmaya devam ediyoruz. Sizler de bu projelere destek olmak için ailem yazıp otuz yetmiş ikiye S M S göndererek on T L bağışta bulunabilirsiniz. Veya açıklamaya bıraktığımız link üzerinden dilediğiniz miktarda bağış yapabilirsiniz.
Benim Ailem serisinin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.